Herkese merhaba, Çıkış Yolu'na hoş geldiniz. Her perşembe olduğu gibi birlikteyiz. Ekrem Dumanlı ile gündemi konuşacağız. Ekrem Bey, program öncesinde de çalışırken de şöyle gündemlere bakıyorum. O kadar tatsız, bir haftadır tartışılan konular. Yani şu Ramazan'da da hiç gitmiyor diyeceğim ama yani nasıl taksiciler, berberler, bankalar, herkes Ramazan'da çalışıyor. Mecbur, hayatta devam etmek zorunda. Çok tatsız bir ülke olduk çıktık. Yani her konu bir dram, her konuda bir hukuksuzluk var, eşitsizlik. Yani bilemiyorum, sizin havanız nasıl?
Ya normal Türkiye'nin güncel gündemlerine, hatta dünyanın gündemlerine böyle baktığımızda ve hatta yakından baktığımızda, hatta bakarken içinde kaybolduğumuzda Levent Bey böyle insan hayatın gerçeklerinden uzaklaşıyor. Çünkü çok bir yönüyle irrasyonel, bir yönüyle absürt. Hadi canım böyle şey olur mu ya? Olsa olsa bunlar distopya romanlarında olur, distopya senaryolarında olur diyebileceğimiz hadiselere rastlıyoruz. Sürekli aynı şey, sürekli aynı şey, bir güç kavgası, bir iktidar kavgası, bir çekememezlik, bir hasetlik, bir fesatlık, tertemiz masum insanların cezalandırılması, mafyanın her tarafta fink atıyor olması, yani insanların bunalım içerisinde olması, toplumun bunalım içerisinde olması, gençlerin tatminsizliği, isteksizliği, mesleksizliği, yetersizliği, yaşlı insanların tecrübelerini çöpe atması, ne bileyim ya nereden bakarsan bak, ekonomiye bak öyle, sosyal hayat öyle. Şimdi Ramazanlarda eskiden bir tat vardı, bir tuz vardı. Halen de var Allah'tan ki o işin belki üzerinde durmamız lazım. Ama şu an yine bakıyorsun cinayet haberleri, efendim dünya kadar üzücü sosyal patlamayın emarelerini çağrıştırıcı dünya kadar hadise var. E bu açıdan baktığımızda aslında belki de güncel konuların on metre on adım ötesine çekilip e, ya dünya nereye gidiyor diye sormak lazım.
Ekrem Bey, hani
Bir de aynaya bakıp ben nereye gidiyorum diye sormak lazım. Nereye gidiyoruz? Yani bu hayatın amacı nedir diye sormak lazım.
şimdi hiçbir zaman tabii hayat güllük gülistanlık değil. Ülke içinde işte doksanlar, kimileri doksanlar diyor ama bazıları doksanları çok böyle kötü hatırlıyor. iki binler, öncesi var on iki Eylül, yaşı yetenler için daha geriye getirebiliriz. Her zaman krizler, siyasi çalkantılar var ama ben e, ilk defa hani insanlardan da şunu gözlemliyorum. Böyle enerjisi çekilmiş, mutluluğu unutmuş, böyle ateş, herkes ateş topu patlayacak. Bir yani e, tanımlayayım mı tanımlayamadım, belki siz yardımcı olursunuz. Farklı bir durum var. Yani önceki e, krizlere, önceki durumlara pek benzemiyor gibi.
Bir umutsuzluk var Levent Bey. Yani sosyal hayata baktığımızda bir arsızlığın getirdiği, gücü elinde tutan insanların e, çok arsız bir şekilde yaptığı, şımarık bir şekilde yaptığı, tepeden üstten bakmacı bir şekilde yaptığı, insanları adalet getirmesi gerekli olan insanların veya kurumların adaleti ayaklar altına aldığı, kişiye göre, kişinin mali durumuna göre, kişinin fikri durumuna göre, kişinin ailevi durumuna göre hukukun işletildiği bir ortamda insanlardaki en belirgin, insan dimasında böyle tortusu olan en belirgin duygu umutsuzluk oluyor. Yani sonuçta insanlar bir şekilde bu dediğin dönemlerin hemen hepsini bir miktar yaşadık. Hani ben seksen darbesi öncesinde de yaşımız genç olmasına rağmen o dönemin e, insanların yaşını artı on diye hesaplamak lazım. Yani on yedi yaşındaki adam yirmi yedi yaşındaki insan gibi yaşıyordu. Yani on altı yaşındaki insan yirmi altı yaşındaki insan gibi yaşıyordu. Sağcısı, solcusu, şucusu, bucusu. E, ve insanlar o dönemde de çok dediğin gibi bir keşmekeş vardı, bir kargaşa vardı, bir itiş kakış vardı, bir sosyal patlamalar, en azından kutuplaşmalar vardı ama daima bir umut vardı. Yani ne bileyim günün sonunda ailesine gittiği zaman insanlar aç bir ilaç bile olsa, fakir fukara bir aileden de olsa bir nimet etrafında toplanıp bir akşam yemeğinde bir çay içerken büyük, küçük vesaire gibi ailevi bağları da hesap ederek misafir unsuru da çok önemliydi, komşuluk unsuru da çok önemliydi ve her zaman topluma baktığınızda bir umut vardı. Yani bunlar düzelir, düzelir diye düşünüyoruz. Şimdi buradaki esas umutsuzluk çok büyük bir umutla başlayan bir siyasi oluşum, büyük e, yolsuzluklara karşı, haksızlıklara karşı, adaletsizliklere karşı Avrupa Birliği standartlarını kendine bir e, hedef haline getiren ve sonra artık zulme uğramış, mazlum görülen, artık mazlum bir daha zulüm, e, zalim olmaz, mazlum bir daha zulmetmez, mazlumun ne demek olduğunu, zulmün ne demek olduğunu bilen insanlar, yargının kötüye kullanılmasının ne anlama geldiğini bilen insanlar böyle bir şey yapmaz diyoruz. Sonra neredeyse çeyrek yüzyıl içerisinde değişimler yaşanıyor, dönüşümler yaşanıyor. Daha doğrusu başkalaşımlar yaşanıyor. Ve bir de artık orada umut tükeniyor. Yani tamam bu olmazsa şu olsun diyebileceğiniz siyasi bir umut, sosyal alanda bir umut bulamayınca eğitim sahada, sahasında zaten çökmüşsünüz. Yani Türkiye'nin üniversiteleri ortada, Türkiye'nin ortaokul lise seviyesindeki eğitimleri de ortada. E bu sefer e, aile bağları da zayıflayınca, e, hele hele eskiden böyle bir insanları tevekküle davet eden, teslimiyete davet eden, en azından sükunete davet eden, iç huzuruna davet eden, dini argümanlar da yolsuzluklarla anılınca, haksızlıklarla anılınca, gaddarlıkla anılınca Bu sefer oradan da bir umut kesilmiş oldu. Yani sonuçta insanlar bir umut bulamadığı için, yani tekkeye gitse tekke bir tuhaf olmuş. Efendim zaviyeye gitse zaviye zaten çökmüş gitmiş. Bu umutsuzluk yani her tarafta, sağda solda her yerde insanları çok daha büyük sıkıntıya sokuyor diye düşünüyorum Levent Bey.
Şimdi daha önceki programlarda daha önceki programlarda aman umutsuz olmayın, yok işte Stefan Zweig e, intihar etmeseydi falan, kurt az kalmıştı, bahar geliyordu, tünel ışığı vardı diyordunuz. Şimdi başka şey mi anlatıyorsunuz?
Hayır, tam da burada insanlara şunu e, yüreğimden, içimden gelerek hayır mübarek gün Ramazan günü en azından bizi dinleme zahmetinde bulunan, lütfunda bulunan değerli seyircilerimize herkesin umutsuzluğa kapıldığı bir zamanda umutsuzluğa kapılmayın demek istiyorum. Şimdi bununla ilgili çok e, hadiseler anlatılabilir ama en şey mesela gümbür gümbür Osmanlı'nın yıkıldığı bir zamanda bir Bediüzzaman aşair arasında dolaşıyor biliyorsun, aşiret o tarihçe hayatta var.
İşte o
Orada İstikbal inkılabatı içinde en yüksek ve gür seda İslam'ın sadası olacaktır gibi o döneme dair çok çok ama çok iddialı bir cümle söylüyor. Oradan birisi tarihçe hayatta var. Diyor ki bizi
bir Ekrem Bey, e, galiba bir ses sorunumuz var. Arkadaşlarım da çözemiyorlarsa.
senin sesin yine gitti Levent Bey, duyamadım.
Evet, e, bir ses sorunu oldu. Tekrar e, tarihçi hayattan alabilirseniz Bediüzzaman'da soruyorlar demişsiniz. Oradan bir kez daha rica ederim.
Oradan e, anlatayım tekrar. Hani malum e, tarihçi hayatta var. Aşair arasında dolaşırken, aşiretler arasında dolaşırken en yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır diyor. E, dünyanın büyük bir manevi buhran yaşadığını söylüyor. Onun yanında e, bir rüyasından da bahsediyor. Ağrı Dağı denilen meşhur Ararat Dağı'nın altındayım. Dağ parçalandı. Annem yanımdaydı. Sonra dedim ki İslam dünyasında büyük çatlamalar, patlamalar olacak ama Kur'an'ın etrafında surlar olacak. Buna benzer şeyler, çok şeyler anlatıyor. O tarihçi hayattaki kısım da istikbal inkılabatı içinde, istikbal değişimler içinde demek o. Ee, en güzel seda İslam'ın sedası olacaktır diye insanları huzura, e, sekineye davet ettiği zaman oradan birisi Bediüzzaman'a itiraz ediyor. Diyor ki bizi teçhil ile tahkir ediyorsun, hayali hakikat gösteriyorsun diyor. Şimdi tam o ne demek biliyor musun? Ümitlerin bittiği bir yerde bir adam kalkıyor. Ya ümit var olun diyor ya, çok güzel şeyler olacak. Bu kış bitecek, bahar gelecek. Şimdi biz büyüklerimizden, İslam büyüklerimizden hep bunu gördük. Yani karanlığın en katmerli olduğu zamanda, herkesin umutsuzluğa kapıldığı zamanda umutsuzluğa kapılmamak lazım. Umutsuzluğa kapılmamanın fiili duası da insanın e, kendine ait yapabileceği şeyi yapmasıdır Levent Bey. Yani zaten senin iraden dışındaki şeyden mesul değilsin.
Şimdi Ekrem Bey hani
Dolayısıyla herkes, mesela şu mübarek Ramazan gününde ya biz şeyden izliyoruz, M C'den veya YouTube'dan, sen de izliyorsundur Kemal Gülen'in sunduğu iftar zamanı programını. E, dünyanın her bir tarafında böyle fokur fokur insanlar ya, e, toplumla kaynaşıyor.
tabii.
Çok güzel iftarlar yapılıyor, çok güzel teravihler kılınıyor, çok güzel kaynaşmalar oluyor. Ya umut, umut için çok şey var.
Şöyle tabii hani serbest gidiyoruz. Yani sabah serbest atış, öğleden sonra da serbeste döndü. Şimdi e, evet güzel sözler bunlar ama şimdi mesela yüz yıla baktığımız zaman çok güzel günler mi yaşanmış? Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşları var. Türkiye'de yaşananlar, Müslümanların yaşadıkları. Şimdi böyle büyük zatların ki e, hepsini çok severiz. Bazen zaman kavramı verdiği müjdeler e, manevi olabiliyor. İnsanlar buradan yanlış anlayıp işte e, şu zamanda sonra çok güzel olacak, bu zamandan sonra böyle olacak. Sanki böyle biraz böyle algılamamak lazım. Biraz manevi, yani her şeyi nasıl görmek isterseniz hani bakarsanız ben de üstadın dediğini çok net anlıyorum. Yani ne baharlar oldu, ne inkişaflar oldu. Belki ileride neler neler yaşanacak. Asla ümitsizliği kesmemek lazım. Ee, bir de insanın kendi bireysel hayatına bakması lazım. Yani sizin için en büyük bela imana gelen musibet. Biz böyle inanıyoruz. Yoksa diğer musibetlerin hepsinin bu dünyaya ait olduğunu da biliyoruz. Böyle dersiniz yani böyle de olmamış yani böyle müjdeler verilmiş ama kardeşim yani yüz yıl yüz yirmi yıldır da bir gün yüzü görmemişiz. Yani nerede bu e, inkişaf, nerede bu engür seda?
Şimdi hiç gün yüzü görmemişiz demeyelim. Çünkü o tarihi hakikate uymaz.
Müslüman alim olur.
<laughs> Sen de bunu tahrik etmek için söylüyorsun.
<chuckles>
Allah nasip etmiş insanlar bir zamanlar üniversitede bir tane alnı secdeli insan yokken her yerde ocak ocak insanlar hakka, hakikate yönelmişler. Onun suistimali, onun başka tarafa kaydırılması, siyasi bir havaya büründürülmesi, insanların tenfir edilmesi, yani nefretleştirilmesi, insanlara İslamiyet'in e, o güzel bağışlayıcı, merhametli, şefkatli, kucaklayıcı elinin dışında sopayla, Üstad Bediüzzaman'dan madem söz açtık, siyaset sopadır, e, hizmet imaniye nurdur diyor. E, hem nuru gösterip hem sopayı vuramazsın diyor. Şimdi e, o, o tür ayrışımlar olsa da hiçbir şey olmadı denemez. Dünyanın dört bir tarafında açılan okullar, o akıllar, o okullardan yetişen pırıl pırıl talebeler, istersen tamamını kapatsan bile o ekilen tohumlar dünyanın dört bir tarafında meyve vermiş durumda Levent Bey. Pat diye birine, mesela geçen gün birine rastladım ben. Ta dünyanın öbür ucundan gelmiş. E bizim Türk liselerinde okudum diyor. Falanı e, uzaktan tanıyorum, filanı uzaktan tanıyorum. Filan da yakından tanırım, abim abiliğimi yaptı diyor.
Şimdi dünyanın neresine giderseniz gidin o ektiğiniz tohumların meyve verdiğini görüyorsunuz. Ha, inkıtalar olabilir mi? Eski tabiriyle yani böyle kopukluklar olabilir mi? Olabilir. O da imtihanın sırrıdır. Çok önemli bir imtihandır o.
Ekrem Bey, e, şimdi izleyicilerimize diyecek
Ama sonuçta düşüp kalk, düştüğün yerden kalkarsın ve yoluna devam edersin. O yüzden umutsuzluğa kapılmamak lazım diyorum.
hep cemaat merkezi yorumlar yapıyorsun. Yani hizmet hareketi merkezi yorumlar bunlar. Hani belki bir grup ilgilendirir mi? Bütün İslam'ı ilgilendiren yorumlar mı bunlar? Bütün Türkiye bunlardan bir hisse çıkarmalı mı? Yoksa çok fazla böyle e, içe kapanık bir bakış açısı mı?
Ben cemaati böyle şey olarak görmüyorum. Yani o yüzden hatırlarsın yıllar yıllar önce cemaat değil camia diye bir yazı yazmıştım. E, o da bazıları rahatsız olmuşlar. E, niye rahatsız olmuşlar bilemedim. Yani o siyasi dönemin başta Erdoğan olmak üzere bu yazıdan niye rahatsız olmuş da Fehmi Koru'ya şikayet etmiş, Mustafa Karaalioğlu'na şey. Orada en önemli söylediğim şeylerden bir tane herhalde rahatsızlık doğuracak şeyden birisi. Camia bağımsızdır. Hiçbir yere bağlı değildir. Bunun diyeti ağırdır, diyetini öder ama bir yere gidip e, iradesini teslim etmez. Her, buna benzer cümleler. Şimdi ben e, cemaate yönelik söylemiyorum Levent Bey. Yani bu oluşumlar, bu tekevvünlerin yeryüzünde yansımaları var. Yani kaynaşmaları var. Sadece cemaat meselesi değil. Yapılan faaliyetlerin ortaya konan e, şeyin, e, eserlerin çağrıştırdığı ve e, o, o çağrışım doğrultusunda yürüyen değişik dünya kadar gruplar var. Değişik dünya kadar camialar var, cemaatler var. Dolayısıyla ben meseleyi sadece camia gibi görmüyorum. İslam dünyası açısından da öyle görüyorum. İslam dünyası sürekli aynadaki aksıyla kavga etmezse, gölge boksu yapmaktan vazgeçerse, suya yansımış e, yansımasından korkup kendi kendiyle kavga etmezse, bagajlarını terk edebilirse, kendi e, çapında yapabileceği şeylere odaklanabilirse ve yönetmeyi, iktidar sahibi olmayı dinin esas gayesi gibi görmezse, bütün İslam dünyasında bir uyanış, bir diriliş olduğu gibi yeryüzünde de sulh adacıkları, Hoca Efendi'nin çok sıkça kullandığı bir tabirdi. Sulh adacıkları oluşturmanın muhataplarla beraber, yani Almanya'daysanız Almanya, Fransa'daysanız Fransa, muhataplarınızla beraber dünyanın daha yaşanabilir bir yer olması, ben sadece bunu bir cemaat faaliyeti gibi, bir cemaat mesajı gibi görmüyorum. Cemaati aşan, hatta camiaları aşan bir yaklaşımdır ki o yüzden meselenin evrensel olduğunu, merakın da evrensel merak olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Bir de dünya her zaman böyle devam etmeyecek. yüz yıl önceki önderler, liderler başkaydı. Önde gelen ülkeler başkaydı. iki yüz yıl önce başkaydı. yüz yıl önce de başka olacak. İşte Amerika'yı izliyoruz, Avrupa'yı izliyoruz, Çin, Rusya. Dünya bir hercümerce doğru gidiyor. Bazen e, bu kırılmalardan sonra bazı şeyler e, belirginleşir ya da yayılmaya başlar ya da öğrenilmeye başlar. Ben açıkçası umutluyum. Her zaman böyle gitmeyeceği, bu başarıların, zaferlerin böyle insanlar arasında turlattığı, birbirinin arasında dolaştırıldığı imtihan sırrı böyle söyleniyor. O yüzden dediğiniz gibi bir de yani o razı olsa bütün dünya küsse ne ehemmiyeti var? Yani birazcık da sanki bireysel bakmak lazım. Amelimizde de bakmak lazım. Kesinlikle umutluyum ama e, bunu e, şey yaparken şimdi yurt dışındasınız, bu ülkedeki o tımarhaneyi hissetmiyorsunuz. Her an hapse girme korkunuz yok, baskı, ekonomik sıkıntı vesairelerden uzak bunları konuşuyorsunuz ama Türkiye'de de e, bunları yaşamak kolay değil. Dünyanın birçok yerinde Müslümanlar zorluklar yaşıyorlar. E, o zaman ne diyeceksiniz? Yani bu işi, bu işi yaşayan insana bunlara kardeşim ümit var ol, e, en gür seda İslam'ın sedası olacak. E, takma kafaya demek e, biraz pratikte nasıl olacak?
Bir kere bütün söylediklerimizi bir dakikada alıp çöpe atalım. Hiçbir kıymeti yok. Hakikaten de olmayabilir. Ya Kur'an'da Allah'ın beyanı var. Ey nefislerine zulmeden kullarım. Bir de kullarım diyor. Yani kullarını uyarırken kullarım diyor. Ey nefislerine zulmeden kullarım, asla Allah'tan ümidinizi kesmeyin diyor. Allah'tan ümidini kesenler kafirlerdir diyor. Yani artık Allah'a inanmıyor. Allah'tan ümidini kestiğine göre Allah'a inanmıyorsun demektir. Anlamı çıkarabiliriz buradan. Şimdi her sözün her
O Zümer suresindeki ilgili ayeti mi söylüyorsunuz? Her günahı da affeder diye devam eden. Hani Peygamberimizin en çok sevdiğim ayet dediği, o herhalde ondan bahsediyorsunuz.
la taknatu min rahmetillah, hepimizin de bildiği, aşağı yukarı hepimizin de dinlediği Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah, eğer yanlış okumadıysam. Ya biraz sınırlarda zorlamayalım ama Allah'tan asla umudunuzu kesmeyin diyen bir Allah varsa, ki var, o da kitabında böyle diyorsa, ya yer yarılsa içine girse, gök başımıza bir şey gibi, kazan gibi kaynasa ve dökülse, etrafta bir tane kibrit, bak bir mum demiyorum, bir kibrit ışığı olmasa bile diyor ki Rabbim Allah'tan ümidinizi kesmeyin.
Arapçasını da okurum diyorsunuz. Ha. Al sana Arapça diyorsun.
Bu uhrevi manada da böyledir. Dünyada da böyledir. Yani insanın Allah'tan umudunu kesmesi Allah'a duyduğu inancın zedelenmesidir. Allah'a duyduğu itimadın zedelenmesidir. Hani o yüzden Levent Bey, ya biz bunu böyle bir e, basit tabii e, güncel konular içerisinde nereden nereye geldik o da ayrı bir şey. Bizim programda biraz böyle herhalde muhabbet ediyoruz.
Öyle olsun diyorum yani. Yok diplomasiymış, yok açılmaymış. Ya bunları zaten konuşuyoruz. Bazen de bu tür şeylere de ihtiyaç var.
Yani şunu iyi hatırlamamız lazım. Evet, şartlar zor ama hiçbir zaman kolay olmamıştı. Hazreti Peygamber döneminde yaşanan o bir şey dönemi var ki, boykot dönemi var ki, yani bizi götürseler orada üç gün duramayız Levent Bey. Üç gün. Yani sizi şehrin, nerede ya bir de do, sen orada doğmuşsun, büyümüşsün, annen, baban, deden, dedenin dedesi de orada doğmuş, büyümüş. Öz be öz Mekkeli hepsi. Hazreti Hatice validemiz de öyle, Hazreti Peygamber de öyle, ashab-ı kiram da öyle. E seni bir yere götürecekler, tecrit kampı gibi bir kampın içine koyacaklar. Yıllarca selam vermeyecekler, selam almayacaklar, bir şey alamayacaksın, bir şey satamayacaksın. Açlık, susuzluk, işkence, eziyet, her şey yaşanacak. Her şey yaşanıyor. Yani Allah Resulü de o işin içinde o dönemde çok en sevdiği aileden en yakını iki kişiyi kaybediyor. En, en önemlisi Hazreti Hatice validemizi kaybediyor. Çok büyük bir hüzün. Yani seneyi hüzün dedikleri hadiseler oluyor. Ee, hem öyle ya da böyle hamisi amcasını kaybediyor. Şimdi diyeceğim şey şu. Hani kimseye böyle uzaktan akıl verme haddimiz değil. Yani bizi de aşan bir şey. Biz öyle akıl veriyor olsak sen kimsin ki akıl veriyorsun denebilir. O da doğru. Ama ben kişisel olarak söylüyorum. Ya hiçbir şeyi umursamasak bile Kur'an-ı Kerim'in açık net beyanı var. O beyan Necaşi'yi dize getiriyor biliyorsun. Bu ayeti kerimeyi Allah Resulü Necaşi'ye yazıp gönderiyor. Şey, Necaşi diyorum, Vahşi'ye yazıp gönderiyor. Hazreti Hamza'yı şehit eden, bilmiyorum şeyde rastladın mı e, Levent Bey? Bir adam var, milletvekili, yanılmıyorsam Hollandalı. Diyor ki İslamiyet'e o kadar düşmandım, o kadar düşmandım ki İslamiyet'le ilgili aktiviteler yapıyorum.
Yok. Hı. Sonradan Müslüman olan mı?
Kim dediniz?
Sonradan Müslüman olan vekil, onu mu söylüyorsunuz?
Evet. Evet, evet. Adamın ama takıldığı yeri çok enteresan bir şey. Diyor ki ben diyor İslamiyet'le mücadele ettim, ettim, ettim bir milletvekili olarak, bir siyasetçi olarak. Sonra dedim ki ya ben bir kitap yazayım, İslamiyet'in ne kadar kötü bir din olduğunu anlatayım diye karar verdim diyor. Oturdum İslami kaynakları araştırmaya başladıkça bir, bir değişik oldum. Beni sarsan birkaç şey oldu diyor. Bunlardan bir tanesi Hazreti Peygamber'i ben diyor hep şey anlıyorum, peygamber değil diye görüyorum haşa. Bir diyor oğlu vefat ediyor, ay tutuluyor. Herkes diyor ki bak ay tutuldu, oğlu vefat etti. Eğer yanlış hatırlamıyorsam naklediyorum. Sonra e, Allah Resulü çıkıyor diyor ki benim oğlumun vefatıyla ayın tutulması alakası arasında bir ilgi yoktur. O gökyüzündeki bir başka bilimin, bir başka ilmin neticesidir. Oğlumun vefatı, diyor ki eğer bir insan bu kadar dürüst olmasa bunu söylemez diyor. Bir de çok daha daha çarpıcı, çok net hatırladığım daha önemli bir argümanı var. Diyor ki Amcası Hazreti Hamza'yı diyor şehit eden kiralık katil. Şeyden diyor para almış. Para karşılığında gitmiş Hamza'yı şehit etmiş. Sonra iç organlarını çıkarmış, kalbini çıkarmış, götürmüş e, kiralık katil tutan o kadına teslim etmiş. Şimdi sonra diyor e, Vahşi ile irtibat kurmuş. Bunun İslamiyet'e girmesini, Allah'ın onu bağışlayacağını söylemiş. Tamam dedim diyor, bu çok muazzam bir şey, inanılmaz bir şey. Sonra diyor bir de baktım şimdi diyor kiralık katili tutan o dönemin Mekke'nin en ulu zenginlerinden o hanımefendi Mekke fethedildiği zaman ne olacak? Onu da affediyor diyor. Ben kendimi diyor onun yerine koydum. Can ciğer benim amcamı şehit ettiren, kiralık katil tutan ve sonra onu öldürten bir kadını affeder miyim? Dedim ki diyor bu olsa olsa peygamberdir. Şimdi bu ayet, biliyorsun ayetin şeyinde buraya geldik. Konudan konuya geçtik. Programımızın belki formatı da bu değil ama.
Arkadaşlar da şey diyorlar, biz başlık ne atacağız? Ee, çıkış yolu Ramazan özel mi? Ee, <laughs> Ekrem Dumanlı'yla Ramazan sohbetleri bir mi? Ee, gerçekten. Ama Ekrem Bey, yani bu size bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu kadar aptal gündem, bu kadar aptal insanlar sıkışmıştık. Bir yerde insanın böyle nefes borularına ihtiyacı var. Ben hiç e, böyle program böyle ilerlediğinden pişman değilim. Bazen böyle dertleşmek icap ediyor. On, yani dertleşiyoruz burada. Zaten samimi bir ortamdayız. Bir e, ses sorunu var galiba. Tekrar halledecek arkadaşlar. Buyurun.
Ha, sesin gitti, bir özetlersen ben sesini e, biraz duydum sonra da duyamadım.
Şöyle diyorum, e, hani arkadaşlar da e, latife yapıyorlar. Başlığı ne atacağız? Ramazan sohbeti bir mi? Ekrem Dumanlı ile Ramazan e, sohbetleri bir mi? Ya bazen de böyle oluyor. Burada bir samimi ortam. İzleyicilerimize biliyorlar. Dertleşiyoruz. Hep böyle bu fesih gündem böyle diplomaydı, aftı, şuydu, buydu vesaire zaten konuşuyoruz bunları. Zaman zaman böyle dertleşmelere, nefes almaya da ihtiyacımız var. O yüzden yani hiç benim şikayetim yok. Sizin varsa bilemem.
Aslında şikayet değil de Levent Bey şöyle, insanın e, güncel konular arasında boğulması, hele hele gazetecilerin, biz gazeteci gibi insanların boğulması e, bir zaman içerisinde kaçınılmaz bir şey oluyor. Bu çok yanlış bir şey. Bir yazı yazmıştım vaktiyle, şimdi onu hatırladım. Yani bir e, genç bir çocuk vefat etmişti. E, bizim de uzaktan akrabamız oluyor hanım vasıtasıyla. E, cenazesine gittik. Orada siyaset, belli ki bir siyasetçi birisi e, böyle biraz da öfkeyle geldi bana dedi ki ne olacak dedi bu memleketin hali, ne olacak bu işler falan filan. Ben de şöyle baktım adama, ne diyeyim ya, şöyle mezarı gösterdim, dedim ki olacak olan budur. Asıl gündem de budur.
Yani yer yerinden oynuyor, o onu yaptı. Ya sonuçta her bir insanın kıyameti kendi başına ölümüyle kopacaktır. Yani tamam, insanlar meslekleri itibariyle gündemi de takip edebilir. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim bak. Hoca Efendi kendini ne kadar ama ne kadar böyle ben dünyada başka bir insanda görmedim. Kendini Cenab-ı Hakk'a böyle adamış bir insan, saatlerce Kur'an okuyan, saatlerce kitap okuyan, saatlerce ibadet eden, elinden tesbih, dudağından duası düşmeyen bir insandı. Böyle bir on dakika, günde on dakika, on beş dakika uğrar, gündemde ne var diye sorardı. Bir e, gündem odası gibi bir oda vardı. Malum belki sen de görmüşsündür. Ben de o gündem olunca uğrardım. Acaba gündemle ilgili söyleyeceği önemli bir şey olur mu? O kadarcık bir zaman ayırırdı. O kadarcık. Ama o odanın üzerine yazı yazdı. Malayani şeyler konuşmayın. İlla bir şey konuşacaksanız hak üzerine konuşun. O kadar güzel bir şey ki, o kadar harika bir şey ki. Yani unutmamak lazım. Sonuçta evet, insanlar kendi meslekleri gereği bir sürü şeyler ve ülkelerini merak ediyorlar, gündemleri merak, bundan doğal bir şey olamaz. Ama özün özü, sözün özü insan hayatı ve insanın vefatıdır. Yani insanın kıyameti vefat ettiği zaman kendi başına kopar. Ona hazırlanmakta her ne olursa olsun, ne yaşıyorsak yaşayalım, ona hazırlanmakta fayda var. Bunu böyle bir irrasyonel bir şey de görmemek lazım. Yani ya kardeşim hayatın gerçeği, tam da tersi, hayatın gerçeği budur.
Evet, teşekkür ediyoruz. Değişik bir program oldu. Ee, İzleyicilerimize de e, sabırları için teşekkür edelim. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Okuma zamanının tiyosunu aldım. Hani şeytanlar zincire vurulmuyor muydu böyle şeytanların el kitabı falan Ramazan'da e, ne demek istiyorsunuz? Okuma zamanında ne var bu hafta?
Şeytanın Başucu kitabı var. Ama çok e, takdire şayan bir yazar kaleme almış. Hakikaten. E, nerede burada kitap? Bak, kitabı da göstereyim. Bu İngilizcesi ama Türkçesi de var. Türkçe'de de e, yayınlanmış bir kitap. Türkçe'ye İktidarın kırk sekiz Yasası diye tercüme etmişler. Çok doğru bir tercüme. Çünkü burada İngilizce'de power diyor ama esas power dediği daha çok şeydir. E, siyasi güçten bahsediyor. E, iktidar olma hevesinden, iktidar olma şehvetinden bahsediyor. Yani kitabın e, enteresan kuralları var Levent Bey. O kuralları okuduğunuzda, o kuralların açıklamalarında okuduğunuzda diyorsunuz ki ya bizim hayretler içinde kaldığımız, ya bunlar nasıl insan yahu dediğimiz şeyler aslında insanların kızgınlıkla yaptığı, öfkeyle yaptığı şeyler değil.
Çok soğukkanlılıkla, nasıl soğukkanlı katiller vardır, seri katiller vardır. Soğukkanlılıkla yapılan bir takım kurallar üzerine bina ediliyor. Onun örnekleri var. Mesela diyor ki balık tutmak istiyorsanız suyu bulandırın. İktidarın kuralıdır bu diyor. Mesela diyor ki dostlarınızı e, uzaklaştırın. Dostlarınızdan size bir fayda gelmez. Ha bunlar doğru kurallar değil. İyi, zaten kitap iyi insan olmayı anlatmıyor. İktidar sahibi olmayı anlatıyor. Diyor ki düşmanlarınızı kendinize dost edinin. Kendinize bağlayın. Hatta diyor onları kendinize bağlarken bir e, çıkar ilişkisine sokun ve bir çıkar sağlayın. Buna benzer onlarca kural var.
Bu Bu madde güzelmiş.
Okuduğunuz zaman diyorsunuz ki yahu kardeşim biz demek ki bu iktidar sahibi insanların zekası dehası değil. Biliyorsun bu kitabı daha çok patronlar okuyor, işverenler okuyor. Dünyanın otuz diline çevrilmiş önemli bir kitap. Yazarı çok takdire şayan. Ben e, videoda da anlattığım için burada girmeyeceğim. Bir anlatım çerçevesi çizmiş.
Yok.
Hakikaten zaten kendisi senarist olduğu için, sinema sektöründen geldiği için bu kadar ağır bir kitabı senarize ederek nasıl yazabilirsin diye sorsan anca böyle yazabilir. İnanılmaz bir kitap ama ben onu bir yerde kestim. Madalyonun bir başka yüzü daha var dedim. Yani iktidar, güç, etkili olma, sanatı bilmem ne gibi şeylerin. Bir de başka madalyonun öbür yüzü var. Evet, bu şeytanın başucu kitabı gibi ama bir de meleklerin şeytanı tanıyarak, şeytandan habersiz yaşamayarak ama melekleşme mesafesinde giderken verimlilik, efendim, başarı elde etme vesaire gibi hususlarda Kırık Testi yirmi bir yayınlandı yakında. Oradan da bazı alıntılar yaparak bu ikisini birbiriyle karşılaştırdım.
Evet. Okuma zamanını da e, duyurmuş olduk. Değerli izleyicilerimiz, haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.